Anam basın gidin evimden haydi.
Abin evinden mi kovdun?
He.
Onun içinin ateşi sönmeden hiç kimseye huzur yok.
Bana bak Fadik. Ben birinin evini yakacak kadar cani bir karı mıyım? Sen beni nasıl kaçırırsın lan? Bu tarafın hatırı kaldı. Lan siz yine samanlıkta. Ne oluyor la burada?
Kadıoğulları'yla arkadaş olan hanginiz?
O.
Özel şoför tutan hanginiz?
O. Köfteci! Ordulu köfteler bunlar. Köfteye gel.
Resmen yayla gölüne çevirdin bizi be.
Ne yapıyorsun ya?
Peki sen seni terk eden o kadına hala aşık mısın?
Peki sen seni bırakıp giden o adama hala aşık mısın?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.